Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün e, anlamını biliyor musunuz dizimizin altıncı bölümüyle karşınızdayız. Bu, bu yayındaki amacımız az bilinen kelimelerin, e, yabancı kelimelerin anlamı nedir? Türkçe karşılıkları nedir? E, bunları öğrenmek. E, başlarken tekrar etmek istedim. Buyurun hocam.
Kesafet anlamı yoğunluk, koyuluk.
Evet, bunu da kesif şeklinde de duyabiliriz. Ee, kesifleşiyor, yoğunlaşıyor demek. Kesif bir hal aldı, yoğunlaştı, yoğun bir hal aldı ee, şeklinde kullanılıyor. Evet hocam.
Ee, kinaye anlamı değinmece, dokundurma.
Evet, kinayeli konuşuyor şeklinde duyuyoruz. Yani laf dokunduruyor ee, anlamında kullanılıyor kinayeli konuşmayı. Zaten işte karşılığında da dokundurma, değin, değinmece Türkçe olarak verilmiş. Evet hocam. Buradan buna geçelim hocam.
Kisve anlamı giyim, kılık.
Evet. Evet, birinci anlamı giyim. İşte bu bazı mesleklerin özel giyimleri var. Din adamları, yargıçlar, savcılar, hukukçular gibi. Ee, o anlamda bir anlamı var. Bir de e, kılık dediği de e, din adamı görüntüsü ile, kılığı ile, yani şu şunu yapıyor, şunu söylüyor. Bilim adamı kılığında, e, o kılığa girmiş anlamında, kisvesi ile yapıyor. O kılığa girmiş anlamıyla diye kullanıyoruz. Evet hocam.
Kitabe anlamı yazıt.
Evet, bu daha çok tarihi e, konularda duyuyoruz.
Mesela Orhun yazıtları.
Evet, onu taşların üzerine yazmışlar, değil mi?
Evet.
Demek o dönemde önemli buldukları, kalsın dedikleri şeyleri yazmışlar. Evet hocam.
Kitap anlamı okunca betik.
Evet. Betik. Benim betikim nerede? Masanın üstündeydi. Bu çok güzel bir betik. Okumanı isterim.
Bu çok güzel kitap yani.
Evet. Ee, buradan şuna bakalım.
Klan anlamı sop.
Evet, ilginç, sop diye yazmış karşılığını. Yani küçük insan topluluğu e, demek klan biliyoruz. E, Türkçe karşılığına sop yazmış sözlüğümüz.
Klas, anlamı bölüt.
Evet, bu bölüt güzel bir karşılık bence. Çünkü her malı bölümlere ayrılarak satışa çıkarılıyor. Sınıflandırılıyor yani. Zaten klas İngilizce, güncel Türkçe'de bunun karşılığını sınıf olarak kullanıyoruz. Ama Türkçe karşılığı bölüt. Güzel bölüt, bölümlere ayrılmış hal, şeyler, parçalar dediğimiz gibi mallar özellikle bakliyattır, çerezdir, boyuna göre, kalitesine göre bölümlere ayrılıyor, bölütlere ayrılıyor. Evet hocam.
Klavye, anlamı tuşluk.
Evet, tuşluk. Tuşluk, tuşluğum bozuldu. Bilgisayarımın tuşluğu bozuldu. Evet hocam.
Klişe, anlamı kalıplaşmış.
Bu da çok duyulan bir şey. Anlamı kalıplaşmış e, demekmiş. Bırak bu klişe lafları falan diyorlar değil mi?
Hı hı.
Bırak bu kalıplaşmış lafları. Yeni şeyler söyle mi demek istiyorlar acaba hocam?
Herhalde.
Evet.
Koçaklama, anlamı destan.
Evet, bu edebiyatta bir e, tür, kol. Nedir? Yiğitlik, kahramanlık üzerine yapılan eserlere koçaklama türü oluyor. Ee, koçaklama, yiğitlik üzerine yapılan eserler diyebiliriz anlamına.
Kodifikasyon, anlamı düzenleme.
Evet. Kod deyince de zaten bir kod verip e, bir düzene sokma anlamı çıkıyor, veriyor adama. Kod, kodifikasyon, kodlarla bir sıraya sokma, düzene sokmadan hatırlayabiliriz anlamı düzenleme, kodifikasyonu.
Kokteyl, anlamı içkili toplantı.
<clears throat> Evet. Bir de içkinin kendisi oluyor, kokteyl var. <clears throat> Meyve kokteyli oluyor. Karışık meyvelerden yapılıyor. Ee, bazen e, alkollü içki de oluyor. <clears throat> Evet, toplantısı da oluyor bunun. Tabii görüyoruz biz. Sinema, filmlerde görüyoruz, dizilerde. Kendimiz pek kokteyl, kokteyl alışkanlığımız yok öyle.
Yani yok.
Toplantılara gitme. Evet hocam.
Kolaj, anlamı kes yap.
Evet. Kes yapmış anlamı.
Kolektör anlamı toplaç.
Evet, bunu haberlerde falan bazen duyuyoruz. Kolektörü arızalandı gibi şeyler haberlerde duyuyoruz. Anlamı toplaçmış Türkçesi ve anlamı
Kolokyum anlamı bilimsel toplantı.
öz Türkçesi de.
Öz Türkçesi tabi.
Evet, kolokyum duyarsak bilimsel toplantı demek arkadaşlar. Ee, evet hocam.
Komedi anlamı güldürü.
Evet, öz Türkçe karşılığı güldürü. Ee, yine komiğin karşılığı da gülünç. Mesela esprinin de karşılığı gülüncük.
Hı hı.
Evet hocam.
Komisyon anlamı yüzdelik, yar kurul.
Evet, komisyon yüzdelik, bunu bilir arkadaşlar herkes. Yüzdelik Türkçesi yüzdelik. Yüzdeliğimi isterim diyeceğiz.
Yani komisyonu isterim.
Sa Heh. Yar kurul da koymuşlar. Bu artık nerenin Türkçesi ise. Evet hocam.
Kompleks anlamı karmaşık.
Evet, kompleks bir yapı deyince karmaşık bir yapı. Mesela bir beynin yapısı, vücudun yapısı ee, için daha çok kullanılıyor böyle bilimsel şeyler. Bir de e, psikolojik olarak kullanılıyor. Kompleksli denince çok alıngan bir kişilik anlıyoruz.
Hı hı.
Yani geçinmesi zor insanlar bunlar e, diyoruz. Çünkü her şeyden alınır kompleksli olunca, değil mi?
Hı hı. Bir laf söyleme alınır yani.
E, evet, bunun bir anlamı karmaşık, bir anlamı da psikolojik anlamda kullanılıyor.
Küser size.
Evet hocam.
Komplikasyon anlamı istenmeyen durum.
Evet, bunu da ben daha çok tıpta doktorların kullandığını e, biliyorum. Öyle biliyorum. E, işte ameliyat sonrası falan, bir operasyon sonrası veya bir hastalığın başlangıcında komplikasyonlar yani oluşabilir diyor. İstenmeyen durumlar ortaya çıkabilir diyor aslında komplikasyon deyince. Evet hocam.
Komplo anlamı giz düzen.
Gizli düzen gizli yani. Bir düzen kuruyor. Adamı sırtından vuruyor.
Evet. Tuzak kuruyor yani ona.
Evet, bir adamın, bir insanın bir, bir konuda bir plan hazırlayıp tuzak kurulması, bunun anlamı biliniyor. Türkçe'ye gizli düzen, gizli düzen gibi çevirmişler yani.
Evet hocam.
Kompozitör anlamı besteci.
Evet, bu da bazen duyabileceğimiz bir şey. Anlamı besteciymiş Türkçesi de. Evet hocam.
Komünikasyon anlamı iletişim.
Evet, komünikasyon şirketleri, sektörü falan duyuyoruz. Anlamı iletişim. İletişim sektörü, iletişim şirketi anlamı. Komünikasyonun anlamı iletişim. Evet hocam.
Konfigürasyon anlamı yapılandırma.
Evet. Konfigürasyonu şöyle, konfigürasyonu böyle derken yapılandırması anlayacağız burada.
Hı hı.
Evet hocam.
Konfirmasyon anlamı doğrulama, geçerleme.
Konfirmasyon. Evet. Yani bunu daha çok teyit etme diye de kullanılır günlük yaşamda. Biz Türkçeciler olarak doğrulama, geçerleme kullanacağız bunların yerine. Anlamı bu arkadaşlar. Konfirmasyonun. Evet.
Konjonktivite anlamı göz yangısı.
Konjonktivite yazmış buraya da buna konjonktivit diyorlar doktorlar. Göz yangısı. Evet, göz yanıyor, kızarıyor, kıpkırmızı oluyor arkadaşlar.
Alerji oluyor yani gözünüz.
Mikrop kapmadan oluyor. Hele bir de bu konjonktivit olan bir ortamdaysanız, kişilere yakınsanız kapabiliyorsunuz bunu. Ee, biz göz bölümüne gidiyoruz Yavuz hocamla hep. Yavuz hocamız da oldu. Kaptı orada. Kıpkırmızı oldu gözü. Kızardı. Bir hafta on gün falan böyle kırmızı oluyor göz. Kıpkırmızı oluyor ama böyle.
Hı hı.
Pancar gibi. Ciğer gibi. <laughs> Ee, evet. Göz yangısı Türkçesi. Evet hocam.
Kon, e, Konkordato anlamı batış anlaşması.
Evet, bunu daha çok şirketler yapıyor. Ee, ekonomi, ticarette kullanılan bir kelime. İflas ilan ediyor yani.
Hı hı.
Türkçe'ye bu iflas ilanını batış anlaşması şeklinde çevirmişler. E, demek işte diyor ben battım arkadaş, ilan ediyor. Neyse bu batmış şirkete uygulanacak şeyler. Hukuk neyse ben razıyım, ilan ediyorum diyor. Tabi burada bir sahtekarlıklar dönüyor. Ee, o, o maksatla kullanımı yaygın bir şey. Evet hocam.
Konjonktür anlamı toplu durum.
Evet, konjonktür, toplu durum, genel durum. Bunun örneği şu anki konjonktür diyor. Dünyadaki şu anki konjonktür. Dünya genelindeki durum. Yani toplu durum. Evet, doğru çevrilmiş. Ee, böyle.
Konsolidasyon anlamı pekiştirme.
Bunu da duyuyoruz haberlerde. Konsolidasyon diye. E, Türkçesi pekiştirmeymiş. Ona göre anlam veririz arkadaşlar. Daha güzel anlarız. Ee, evet hocam.
Konsantrasyon anlamı dikkat toplaşımı.
Evet, bu da çok duyulan bir kelime. Konsantre olamıyorum. Dikkatimi toplayamıyorum.
Yani.
Değil mi? Ee, bunu kullanacağız demek ki. Dikkatimi toplayamıyorum. Yoğunlaşamıyorum. Konu, konuya. Sessiz olun. İşime yoğunlaşamıyorum.
Hı hı.
Evet hocam.
Konsensüs anlamı uzlaşım, anlaşım.
Evet. Bir konsens, konsensüs sağlanmalı, sağlanması lazım dendiğinde e, tarafların toplanıp uzlaşması, anlaşması. Evet, konsensüs. Evet hocam.
Konsept anlamı kavram.
Evet, bu da çok moda oldu son sıralar. Ee, benim de çok dikkatimi çekip biraz gıcık olduğum bir şekilde kullanılıyor. Bilen bilmeyen kullanıyor anlamını. Yemek programında sunucusu, ona rastladım. Başka konsept diyor. Yemek programında sen Türkçe yetmiyor mu da konsepti kullanıyorsun? Neymiş? Bu kavrammış. Direkt en ilk avlı anlamı konseptin. E, tabii çok anlamları var bunun açar, açılırsa. E, bilir bilmez kullanmayalım arkadaşlar. Yani çok değişik anlamı, anlamları var yani. Konsept, konsept. Herkes her şeye konsept demeye başladı. Buyurun hocam.
Konser anlamı dinleti.
Hı. Dinleti. Evet. Türk sanat müziği dinletisine gidiyorum. Evet hocam.
Konserve anlamı saklanca.
Evet, konser e, ve konservatif, konservasyon. Yani bu İngilizce sanıyorum bir kelime. Korumaktan geliyor. E, koru, konservatif politikalar, korumacı. E, öyle anlamı var İngilizce'de. Koruma, muhafaza etme. Türkçe'de saklanca şeklinde karşılık bulunmuş. Saklanca. Bugün kışlık saklancalarımızı yapalım hocam. <laughs> Konservemiz. Saklanca yani.
Pek kelime içinde kullanamadık ama aldığım saklanca bozuk çıktı hocam. Hiç güzel değildi.
Aldığım konserve bozuk çıktı.
Evet, sağ ol hocam. Bana yardım ettin. Peki hocam, şunu da bakalım, bitirelim.
Konsorsiyum anlamı uluslararası ortaklık.
Evet. Konsorsiyum sağlanmalı deyince uluslararası ortaklaşa bir iş yani yapmak. Onu anlayacağız. Ee, konsorsiyum. Uluslararası bir ortaklık. Peki hocam.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Bir dahaki içeriğimizde görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.